Alo.
Alo Mücahit. İyi misin?
Az buluşalım mı?
Şimdi mi?
Ha.
Olur. Mücahit. Ne oldu? Söylesene ne var?
Yukarıda Allah var. Ben seni sevdim Melisa. Gerçekten ben seni sevdim.
Ben de seni
Bak, biraz ben değişik adamım, bunu biliyorsun. Az çok tanıyorsun beni. Bir de bizde bayrak deyince, vatan deyince akan sular duruyor. Bunu da biliyorsun. Biliyorsun değil mi?
biliyorum da tahmin ettiğim şeyi söylemeyeceksin değil mi?
Ben yapamam Melisa. Biri bir laf eder. Teröristin kızıyla der. Yani her şeyi geçtim. Beni geçtim. Her şeyi geçtim ama üniformama laf gelir. Yani üniformama laf gelirse ben ben yaşayamam ya. O zaman gerçekten ben yaşayamam. Gelsinler kafama sıksınlar daha iyi.
Ama bir derdin olur ara. Vallahi bak böyle başın sıkışır ara. Yani ben hep buradayım. Buradayım yani bir şeyde beni böyle ara, şey yapma.
Bana senin arkadaşlığın değil, aşkın, sevgin, yüreğin lazım Mücahit. Benim ne kabahatim var?
Senin bir kabahatin yok. Senin gerçekten hiçbir kabahatin yok ama yani ben arızalıyım. Ben ben ters adamım. Biraz böyle değişik, ters, arızalı bir adamım. Yani sinirlenirim, kızarım. Böyle sana yanlış bir kelime ederim. Senin kalbini kırarım diye korkuyorum. Yani üzerim seni. E ben seni üzersem kendimi affedemem.
Bir insan bundan daha fazla nasıl üzülebilir ki? Yargısız infaz bu, haksızlık bu.
Melisa böyle deme ne olur. Böyle deme ya.
Ya benim ne günahım var? Ben mi dedim babama git teröristlerle iş tut diye?
Sen demedin, biliyorum sen demedin. Sen demedin ama ben ne yapayım Melisa? Ben ne yapayım ya? Yapamıyorum diyorum sana. Olmuyor diyorum yani. Ne yapabilirim? Teröristin kızını almış, koluna takmış, onunla geziyor dedirtmem. Dedirtemem Melisa. Yapamam.
Ben senin gözünde buyum yani. Teröristin kızı. Aşağılık, rezil bir insanım ben senin gözünde. Bu mu yani?
Melisa öyle değil, yanlış. Yani öyle değil, öyle demek istemedim ama yani...
Çık hayatımdan Mücahit. Çık git hayatımdan.
Melisa,
Git hayatımdan, dokunma bana, istemiyorum, görmek istemiyorum seni.
istemezdim böyle olsun. Gerçekten istemezdim böyle olsun. Ama benim için hiç kimsenin hatırı vatanımdan önce değil. Vatanımdan önce gelmez. O yüzden gerçekten üzgünüm Melisa.
Allah kahretsin ya. Neden yaptın bunu Mücahit? Neden? Neden? Niye yaptın bunu?
Aşık be. Bir türkü söylesene şu kardeşin için. Ama şöyle acıklı olsun. Böyle yollar uzasın, hiç bitmesin. Söylerim tabii komutanım ya. Ne demek?
Karadır kaşları, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramaz yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaramaz.
Abi, sen kötü bir şey yapmadın değil mi?
Yaramı sarmaya
Yaptım koçum.
yar kendi gelsin.
Çok kötü bir şey yaptım. Hayatımın içine ettim.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur.
Pişman mıyım? Gibi pişmanım. Lafımdan geri döner miyim?
Nazlı yarın hayali karşımda
Dönmem. Dönemem çaylak.
Öyle büyük konuşma abi.
durur.
Çünkü aşk büyük lafları döndürür, dolaştırır.
Ormanlardan aşağı aşar gezerim.
Neyse anladın sen onu.
Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim.
Kızım.
Kızım falan deme bana.
Melisa, ağladın mı sen?
Evet ağladım.
Melisa anlat bana ne oldu kızım? Yoksa bana mı üzüldün? Bak her şeyi açıklayacağım sana.
Sana niye üzüleyim ya? Sana niye üzüleyim? Onca pisliğe karışmışsın, yemediğin halt kalmamış. Annemi yaktın, beni yaktın. Ya doğru düzgün bir adamla birlikte oldum. O da terk etti beni. Senin yüzünden terk etti.
O adam mı? Asker olan.
Evet. Sırf senin gibi bir adamın kızı olduğum için ayrıldı benden.
Bak beni dinle kızım. Her şeyi yoluna koyacağım. Biliyorum seni çok üzdüm. Ama her şeyi düzelteceğim.
Nasıl?
Orasını bana bırak. Her şey yoluna girecek. Bak biliyorum ben çok büyük hatalar yaptım. Seni çok üzdüm. İkimizin hayatını da mahvettim. Ama sadece birazcık zaman. Biraz zaman ha.
Kandırıyorsun beni.
Asla. Beni hayata bağlayan tek şey sensin. Kızım. Ben hatalarımın farkındayım.
Terk etti beni baba. Mücahit beni terk etti.
Merak etme. Barışırsınız.
Ben çok kötüyüm Mücahit.
Ben de kötüyüm ama yapacak bir şey yok.
Senin de canın yanmıyor mu? Senin de için sızlamıyor mu?
Sızlasa ne olacak Melisa? O herifin terörist olduğu gerçeğini değiştirecek mi? Değişecek mi geçmiş? Gücümüz buna yeter mi?
Ama benim bunlarda suçum ne? Ailemi ben seçmiyorum ki. Ben şu ana kadar hayatıma isteyerek bir tek seni aldım. Bir tek seni seçtim Mücahit. Seni seviyorum. Ben de seni demeyecek misin?
Ben diyeceğimi dedim Melisa. Bir daha buraya gelme. Ben de seni seviyorum.
O ne olduğu belli olmayan adam dediğin benim sevgilim bir kere.
Ben ne halt ettim ya?
Kızım.
Konuşmak istemiyorum.
Melisa yapma ne olur.
Baba lütfen.
Aramız hep böyle mi olacak peki?
Biz ne zaman iyi bir baba kızı olduk ki? Sen beni hiçbir zaman sevmedin ki baba.
Melisa, sen benim kızımsın. Seni sevmemem mümkün mü? Beni yıllarca yapmadığım bir şeyden dolayı suçlayıp durdun. Aramızdaki bağın bir türlü olmamasının nedeni bu işte.
Sen çok daha kötülerini de yapmışsın baba. Kusura bakma ama hiç pişman değilim.
Melisa yapma ne olur. Hadi gel her şeye yeniden başlayalım. Bak söz veriyorum. Bambaşka biri olacağım. Söz.
Ulan ben böyle işin. Yok Keşanlı yok. Sen şehit oğlu şehit mücahitsin. Evini köşeni bil. Burası sana göre değil belli. Sana göre değil.
Baba. Gerçekten şu an konuşmak istemiyorum bunları. Lütfen.
Tamam kızım. Tamam.
Tamam tamam biliyorum. Siz benim söylediğimi yaptınız mı? Hı hı. Tamam ben seni sonra arayacağım. Tamam. Melisa. Kızım nereye gidiyorsun?
Bahçeye çıkıyorum, hava alacağım.
Hı. Biraz konuşalım mı?
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hatta benim senin gibi bir babam bile yok.
Melisa. Kızım öyle söyleme. Anlattım sana.
Neyi anlattın baba, neyi anlattın ya? Ya Allah aşkına sen hiç aynaya bakıp onca masum insanın canına kasteden bir cani olduğunu söylüyor musun kendine hiç?
Kızım.
Ya ben senin yüzüne bile bakamazken sen kendi yüzüne bakmaya nasıl utanmıyorsun ya? Bak. Dokunma sakın bana.
Melisa.
Melisa, nasılsın?
Çekil şuradan be.
Cahit hayırdır?
Samet abi bir konuşmamız lazım.
Gel içeride konuşalım gel. Geç geç. Buyur bakalım seni dinliyorum.
Abi bir çay kahve ikram etseydin.
Çay kahve içeriz ya. Sen önce bir derdini söyle. Sonra bol bol içeriz. Senin bir sıkıntın var belli.
Samet abi, ben net biriyim.
Hı.
Biliyorsun babam gibi değilim.
Biliyorum biliyorum.
Şu senin tapu meselesini düşündüm ben.
Bunda düşünülecek bir şey yok ki oğlum. Ben hepimizin iyiliği için bir şey düşündüm ama siz anlamamakta ısrar ettiniz. Neyse ki bununla da anlaştık. Zararınız neyse ben karşılayacağım. Konuştuk bunları.
Konuştuk. Konuştuk bunları. Ama abi paradan daha önemli şeyler var hayatta.
Ne gibi?
Aşk gibi. Sevgi gibi.
Oğlum sen sarhoş musun ya? Heh? Ne aşkı ne sevgisi.
Abi, ben para istemiyorum.
Ee?
Melisa'yı istiyorum.
Melisa mı?
Evet abi. Ama niyetim ciddi. Gerçekten niyetim ciddi. Hem olanlardan sonra o çocukla da ayrılmışlardır. Kalbi boş. Sen he de gerisini bana bırak abi.
Bak Cahit, ben buna tamam desem de Melisa böyle bir şeyi kabul etmez.
Abi sen benim arkamda olacağına söz ver. Gerisini bana bırak. Ha. Yoksa Linda Hanım'ın yanına gitmek zorunda kalacağım.
Tamam tamam. Tehditlere başlamayın gene. E, hiç hoşlanmıyorum.
Yok ben konu oraya geldi diye şey ettim.
Tamam. Melisa ile konuşacağım.
Tamam Samet abi.